İkinci başlığımız simya nedir? Öncelikle simyayı bir tanımlayalım. Simya, bilimsel hiçbir dayanağı olmayan deneme ve yanılma yoluyla değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini elde etme uğraşlarına biz simya diyoruz. Bu tanıma bakacak olursak simyanın kesinlikle bilimsel hiçbir dayanağı yoktur. Tamamen deneme yanılma yoluyla, yani tesadüfe dayalı buluşlar vardır. İki amaç vardır simya döneminde. Birincisi değersiz madenleri altına çevirme. İkincisi bütün hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini elde etme uğraşlarına biz simya diyoruz. Yani bu tanımda aslında birçok şeyi vermiş oluyoruz aslında. O halde simya için şunu söylüyoruz. Bilimsel hiçbir dayanağı yoktur. Tamamen deneme yanılma yoluyla, yani tesadüflere dayalı buluşlar yapılmış, bu yol kullanılmıştır. Değersiz madenleri altına çevirme amaçları vardır. Yine hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmışlardır. İlkel yöntemlerle maddeler üzerinde yapılan çalışmalara biz ne diyoruz? Simya diyoruz. Yani ilkel yöntemler dediğimiz burada kesinlikle bir deneysel çalışma yoktur. Tamamen tesadüflere dayalı deneme ve yanılma yoluyla maddeler üzerinde insanlar o dönemde çalışmalar yapıyorlar. İşte biz buna simya diyoruz. Simyanın diğer bir ismi alşimidir. Simyacılar ise alşimist olarak adlandırılmıştır. Yani simya alşimi demektir. Simyacı ise alşimist olarak adlandırılır. Yine simya arkadaşlar faydalı değişim olarak da karşımıza çıkabilir. Bu şekilde de bir adlandırma vardır. O halde simya için şunları söyleyebiliriz. Simya kesinlikle bir bilim dalı değildir. Simya kesinlikle bilimsel çalışmalar içermez. Simyanın teorik temelleri yoktur. Simyada sistematik bir bilgi birikimi yoktur ki bunların daha sonra sebep olacağı durumları da görmüş olacağız. Simyada tesadüfe dayalı buluşlar vardır. Yani burada tesadüf ön plandadır. Simyada denel gerçeklik temeline oturmayan bir madde algısı vardır. Yani deneysel bir çalışmalar yoktur. Hayatta kalma içgüdüsü, beslenme, barınma, daha iyi yaşama arzusu nedeniyle simya ortaya çıkmıştır. Yani insanlar doğada gördükleri, buldukları yeni şeyleri işlerine yarayacak formlara dönüştürmeye çalışıyorlar. Simya doğanın ilkel yöntemlerle araştırılmasıdır. Simya felsefe taşını yani filozof taşını bulma uğraşıdır. Simya ölümsüzlük iksirini bulma, kolay bulunan metalleri altına dönüştürme uğraşıdır.
Yine simya için şunu söyleyebiliriz. Tıp, eczacılık, metalurji gibi birçok alana katkı sağlamıştır. Yani simya tamam deney ve gözlem yapılmıyor. Tamamen tesadüflere dayalı buluşlar var ama bu buluşlar ilerleyen zamanlarda birçok bilimsel durumların da altyapısını oluşturacaktır. Tıp, eczacılık, metalurji, kimya gibi birçok alana, birçok bilim dalına katkı sağlamıştır. Araç, gereç ve birçok tekniğin de yine gelişmesini sağlamıştır. O halde simya ile ilgili bu bölümümüzü tekrarlayacak olursak simya için ne söylemiştik ilk başta? Simyayı tanımladık. Simya bilimsel hiçbir dayanağı olmayan, hemen bilimsellikle bir ilgisinin olmadığını söylüyoruz. Deneme ve yanılma yoluyla keşifler yapıyorlar. Yani tamamen tesadüflere dayalıdır. Hiçbir şekilde deney ve gözlem yoktur. Bunların iki amacı var simya döneminde simyacıların. Birincisi değersiz madenleri, metalleri altına çevirme. İkincisi ise bütün hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini elde etme uğraşlarına biz simya diyoruz. O halde bu tanımdan şunu çıkartıyoruz. Simyanın bilimsel hiçbir dayanağı yoktur. Simyada deneme ve yanılma yolu kullanılmaktadır. Simyada değersiz madenleri altına çevirme amaçlanır. Yine hastalıkları iyileştirip ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmaktadır. O halde şunları sıralayabiliriz simya ile ilgili. İlkel yöntemlerle maddeler üzerinde yapılan çalışmalara biz simya diyoruz. Yani simyada kesinlikle ilkel yöntemler kullanılır. Bu ilkel yöntemler ile maddeler üzerinde çalışmalar yapılmaktadır. Simya alşimi demektir. Simyacı ise alşimist olarak adlandırılır. Ayrıca simyaya biz faydalı değişim olarak da karşımıza çıkabilir. Simya için şunları söyleyebiliriz. Bir bilim dalı değildir. Bilimsel çalışmalar içermez. Teorik temelleri yoktur. Sistematik bir bilgi birikimi yoktur yine. Simyada tesadüflere dayalı buluşlar vardır. Simyada deneysel gerçeklik temeline oturmayan bir madde algısı vardır. Hayatta kalma içgüdüsü, beslenme, barınma, daha iyi yaşama arzusu nedeniyle ortaya çıkmış bir durumdur. Simya doğanın ilkel yöntemlerle araştırılmasıdır. Yani burada kesinlikle ilkel yöntemler kullanılır. Simya felsefe taşını yani filozof taşını bulma uğraşıdır. Simya Ölümsüzlük iksirini bulma, kolay bulunan metalleri altına dönüştürme uğraşıdır. Yani simyacıların iki amacı var. Ölümsüzlük iksirini bulma, ikincisi ise altına yani kolay bulunan maddeleri altına dönüştürme çalışmaları vardır. Simya tamam, deneysel gözleme dayalı hiçbir çalışmaları yok ama bulunan her şey tabii ki birçok alana katkı sağlamıştır. Tıp, eczacılık, metalürji, kimya gibi birçok alana katkı sağlamıştır. Yine bulunan araç gereçler birçok tekniğin gelişmesini sağlamıştır. Simya bilim dalı değildir. Çünkü arayışları bilimsel değildir. Simyada deneme ve yanılma yolu kullanılmıştır. Simyada sistematik bir bilgi birikimi yoktur. Ayrıca simyanın teorik temelleri yoktur. Simya teorik temellerinin olmamasından, bilimsellikten uzak olmasından dolayı bilim sayılmaz. Ancak simyadan kimya bilimine pek çok önemli bulgu geçmiştir. Yani bilimsel olmamasına rağmen sadece kimya alanına değil birçok alana simya katkı sağlamıştır. Simya bilim olarak kabul edilmese de bazı bilimlere büyük katkı sağlamıştır. Bunlar kimya, tıp, bunun yanında eczacılık gibi birçok alana katkı sağlamıştır. Simya döneminde bazı deneyler olsa bile genel anlamda tesadüflere dayalı bilgiler elde edilmiştir. O halde simya bilim dalı değildir diyoruz. Çünkü simyacıların arayışları bilimsel değildir. Yine deneme ve yanılma yolunu kullanmışlardır. Sistematik bir bilgi birikimi yoktur. Yine simyanın teorik temelleri yoktur. Bu sebeplerden dolayı simya bilim değildir. Simya teorik temellerinin olmamasından, bilimsellikten uzak olmasından dolayı bilim sayılmaz. Ancak simyadan kimya bilimine sadece kimya bilimi değil birçok bilime katkı sağlamış, birçok önemli bulguları o bilimlere vermiştir. Simya bilim olarak kabul edilmesi de bazı bilimlere büyük katkı sağlamıştır. Simya döneminde bazı deneyler olsa bile genel anlamda tesadüflere dayalı, deneme yanılmaya dayalı bulgular elde edilmiştir. Simya döneminde maddelerin ateş, su, hava, toprak olmak üzere 4 elementten oluştuğu söylenmiştir. Bütün maddelerin yine atomos adı verilen taneciklerinden oluştuğu söylenmiştir. Yani atomun tanımlanması da yine ilk olarak simya dönemine denk gelmektedir. Gıdaların uzun süre saklanmasını sağlayan yine tuzun kullanılması simya dönemindedir.
Tüm hastalıkları iyileştirmek için çalışmalar yine simya döneminde yapılmıştır. Yıldırımlar, lavlar, çakmak taşı vasıtasıyla da ateşin tanımlanması simya dönemine denk gelmektedir. Peki başlıca simya çağları nedir? Başlıca simya çağları simya çağı, İotra çağı, Flojistan çağı ve Nicel çağı olmak üzere bu şekilde bir sınıflandırma vardır. O halde simya dönemini bu kısmı tekrarlayacak olursak simya döneminde maddeler ateş, su, hava ve toprak olmak üzere 4 elementten oluştuğu söylenmiş. Bütün maddelerin atomos adı verilen taneciklerden oluştuğu söylenmiştir. Şuraya bir yıldız atalım arkadaşlar. Maddelerin atomos adı verilen taneciklerden oluştuğu simya dönemine denk gelmektedir. Gıdaların uzun süre saklanmasını sağlayan tuzun kullanılması yine simya dönemindedir. Tüm hastalıkları iyileştirmek için çalışmalar simya döneminde yapılmıştır. Ateşin keşfi simya dönemindedir. Ateş, yıldırımlar ve lavlar vasıtasıyla tanınmış, çakmak taşı vasıtasıyla da ne yapılmıştır? Artık keşfedilmiştir. Dolayısıyla yıldırımlar, lavlar ve çakmak taşı vasıtasıyla ateş tanımlanabilmiştir. Başlıca simya çağlarımız simya çağı, İotra çağı, Flojistan çağı ve Nicel çağı olarak sınıflandırılmaktadır.